Tekrar merhaba arkadaşlar. Mobile World Congress turumuz devam ediyor. Sony standındayız. Sony'nin yeni telefonlarından Xperia XA modeli elimde şu anda. Yani Xperia X, Xperia X Performance ve de Xperia XA yeni modeller. Orta segment modeller ama güzel modeller, değişik modeller. Şimdi size teknik bilgilerinden biraz bahsedeceğim. Xperia XA'in 5 inçlik HD bir ekranı var. 720p bir ekranı bulunuyor. MediaTek MT6755 8 çekirdek bir işlemciyle beraber geliyor. Hatta şurada da var zaten teknik özellikler, buradan da beraber bakalım. Sonra da tasarımına biraz bakalım. 13 megapiksel ana kamerası bulunuyor. 8 megapikselde ön kamerası bulunuyor. 2300 mAh bataryası bulunuyor ürünün. Dediğim gibi MediaTek 6755 8 çekirdekli işlemciyle geliyor. 2 GB RAM var. 16 GB da dahili bellek var üzerinde. Ama tabii 200 GB'a kadar arttırılıyor. Single SIM, dual SIM diyor. Bu ülkelere göre değişiyor arkadaşlar. Maalesef Wi-Fi 11 ABGN taşıyor. NFC var. Bluetooth 4.1 var. Bluetooth 4.1 olması 4 olmasından daha iyi tabii. Tasarımına bir bakalım. Bildiğiniz klasik Xperia ailesinin özelliklerini taşıyor. Yalnız köşeler biraz daha kıvrımlı. Yani şöyle yapayım, hatta size şöyle göstereyim. Yani şuradaki bu şeyin yanındansa, kenarlarındansa bu biraz daha yuvarlatılmış, biraz daha böyle ne diyeyim, tıraşlanmış diyebilirim. Çok böyle sert değil, rahat ve de kıvrımlı bir şekilde ele geliyor. Ön tarafında böyle bir 2.5D var mı diye bakıyorum. Hafif bombeli bir ekranı var. Ama ekran gövde oranı çok çok iyi gördüğüm kadarıyla. Yani fiyat ne olacak tabii bilmiyorum. Fiyatını, Türkiye fiyatını şu anda bilmiyorum. Bununla ilgili bir bilgi yok. Eğer olursa, iyi bir fiyat olursa gerçekten de tercih edilebilir orta segment telefonlardan bir tanesi. Bunlar bu arada evet hata verdi doğal olarak. Çünkü bunlar şu anda sadece bize gösterilen demo telefonu. Demo demeyeyim de hazır olmayan telefonlar. Aslında XA ve X Performance burada sadece şurada insanların olduğu yerde mock-up'larda gösteriliyor. Ben bir şekilde sağ olsun Sony Türkiye yetkililerinden bir torpille elime almayı başardım. Arka taraf plastik arkadaşlar. Sade bir arka tarafı var. Yan taraflar gördüğünüz gibi metal. Şurada zaten sim kart yuvası ve SD kart yuvası bulunuyor. Üst tarafta kulaklık girişini, arka tarafta da kamerasını görüyoruz. Alt tarafta hoparlörü ve de micro USB girişini görüyoruz. Yan tarafta yine klasik Sony dizaynı kullanılmış. Genel olarak hoş bir tasarım, hafif olduğunu ve de iyi olduğunu söyleyebilirim. Tabii ülkemize geldiğinde daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ama ilk izlenimden bu şekilde. Xperia Performance ve de Xperia X'i de yine videolarla size tanıtıyor olacağım. Şimdilik bu kadar, hoşça kalın.